Kızım ayıp ediyorsun artık. Bu ne rüzgar ya? Bak Soner diye bir derdin yok. Baba da söylemeyecek. Daha ne istiyorsun ya?
Gitsin istiyorum.
Niye kızım niye?
Güvenmeyeyim Aslı, güvenmeyeyim. Yok parayı bulmuş, yok sırrımı saklayacakmış. Gözümüzün önünde kaç tane yalan söyledi.
Yalanları kendi için mi söyledi?
Evet, burada kalmak için.
Kızım sen cidden anlamıyorsun ya. Ya adam ahıra döndü ahıra. Bir insan neden ahıra dönsün? Ha? Çünkü seni seviyor. O yüzden gitti para buldu. O yüzden seni kurtardı. O yüzden ahırda yaşamaya razı. O yüzden sırrını saklayacak.
Soner'den ne farkı kaldı?
Farkı şu. Soner'i itip dururken bir elin onun kalbinde duruyordu.
Ne?
Ne ne? Benden kaçmaz kızım.
Reflekstir o Aslı, reflekstir.
Ha, refleks. Kız, bu adam Uba'ya gelmeden senin rüyalarına geldi. Sen kötü adamlardan korudu. Dizin dibinden ayrılmayı. Daha ne yapsın bu adam ya? Ne yapsın ha?
Sen onu bilmeyin Aslı. Bak, Soner'in dediği doğru bir şey var. O bizden değil. Bugün burayı sever, yarın sıkılır gider.
Aşkın toprağı burası Zeliş. Bunu sen de bileyim. Bir kere oraya kök saldıysa hiçbir yere gidemez. Bunu da bileyim. Daha niye inat edeyim?